Çekelim abi.
Rota Yozgat ismiyle bir mobil uygulamayı Yozgat'ın tanıtımı için tüm ülkemizdeki seyahat severlere, tüm Yozgatlılara ve tüm ülkemiz vatandaşlarına inşallah sunacağız.
Yozgat Valiliği himayesinde Orta Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından geliştirilmeye başlanan Rota Yozgat uygulaması düzenlenen tören ile tanıtıldı.
Rota Yozgat uygulaması inşallah bugünkü imza töreniyle başlayacağız. Amacımız Yozgat'ın güzelliğini anlatmak. Tabii günümüz teknoloji çağı, bilgi çağı, sosyal medya çağı. Bunu biz internet ortamı üzerinden telefon uygulamasıyla beraber tanıtım yapmak için bugün imzamızı ajansımızda atacağız. Ve Yozgat'ın değerleri, güzelliklerine profesyonel bir ekip tarafından videoların çekilmesi, fotoğrafların çekilmesi, üç yüz altmış derece dört K çekimlerinin yapılması ve bunu uygulama üzerinden insanlarımıza ulaştırmak hedefimiz. Yozgat'ın tarihi, turistik yerlerini siz de biliyoruz, biz de biliyoruz. Ancak bunu insanımıza hem ulusal hem uluslararası düzeyde tanıtmak için çaba göstermemiz gerekiyor. Güzellikler anlatıldıkça, tanıtıldıkça daha büyük değer kazanacağını düşünüyoruz. Hayırlı olsun.